Çok komik ya. Bu ne hüzün. <laughs> Önemsiyorum yani. O yüzden hani yaklaşık on beş yıldır falan da hep e, sosyal medyada ya da işte çeşitli video araçları kullanarak yani öykülerin kendisini editleme sürecimiz aslında on ay falan sürdü galiba toplamda, değil mi? sekiz ay falan sürdü.
Babanızın kitabı okuduğundaki tepkisini aslında merak ediyorum. Çünkü hep baba sorunları üzerinden gidiliyor.
Ben de merak ediyorum. Evet. Uyandım, biraz kitabımı okudum. Şimdi festival e, şeyi başlıyor, mesaisi. Hadi bakalım, çok merak ettiğim bir belgeseli izleyeceğim. Kuzey, e, Kuzey Avrupa yapımı bir belgesel. Sundance'da jüri büyük ödül, ödülü almış. Bakalım Manolyacığımı da göreceğim. Heyecan.
Bana mektup yazdı. Bu kadar güzel bir e, imza müthiş. Kitap ve diğer pek çok şeye.
Ay, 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 ay hocam. Merhaba, merhaba. Dün DasDas çok güzel geçti bu arada öncelikle e, stand up ve Mayıs ayında tekrar var. Önümüzdeki aylarda da devam edecek. Yarın Ankara'ya gidiyorum, yarın sabahtan. O yüzden e, evden çıkmadan önce hem bu ara e, gelip gidenleri göstereyim hem de okuduklarımdan hızlıca bahsedeyim dedim. Aslında okuduğum iki kitap var. Yani bu hafta biten iki kitap var. Biri zaten <laughs> Yaşlı Kurtlar. Bunun canlı yayınını görmüşsünüzdür belki. Gülme kriziyle geçen ilk on dakikasından sonra ne bütün kitabı konuştuk. Ruhlar aleminden <laughs> sonra emekli amca hızlı okuma tekniğim bile işe yaramadı. Gerçekten ağlamak istedim. Notlara bakıyorum. <laughs> Bir çıkarımım yokmuş. Şu an fark ediyorum.
on iki güne yayıldı toplamda bunu okumam aslında. Son iki vlog boyunca bunu da okuyordum yandan. E, bu bu hafta bitti nihayet. Bir de araya hem yaşlı kurtların arasına aldım hem de böyle biraz başka bir şey okuyayım diye bu Kırmızı Defterli Kadın'ı okudum. Antoine Laurent'in e, kitabı. Çok sevilen, çok okunan bir bestseller bu tüm dünyada. Yıllardır duyuyorum, görüyorum. E, böyle hani rahat ve kafa dinlendiren, böyle çok beni yormayacak bir kitap okuyayım istedim. Tam da öyle bir şey. Çok tatlı bir kayıp e, eşya bulma ve onun sahibine teslim etme hikayesi ama kitapçılar arasında geçen Patrick Modiano adlı çok sevdiğini bildiğim yazarımızın da işin içinden geçtiği bir kurgusal karakter olarak karşımıza çıktı. Çok tatlı bir hikaye. Böyle zararsız, sevimli bir bestseller yani bu. Öyle bir şey okumak isterseniz böyle biraz yüzeysel ama tatlı bir hikaye anlatan bir kitaptı. İyi geldi bana yani bu hafta böyle bir şey okumak. Permafrost'a başlıyorum. Şimdi bunu bugün yarın bitiririm herhalde. Eva Baltasar çok ilgimi çeken bir yazar. Bir süredir de bir kitabı Türkçe'ye çevrilsin diye bekliyordum. Bu üçlemesinin, triptik üçlemesinin ilk kitabı aslında. O yüzden çok heyecan verici bunun Türkçe'ye çevrilmesi. Diğerlerinin de çevrileceği anlamına mı geliyor acaba diye. Çünkü e, geçtiğimiz yılın en sevilen kitaplarından biri olan bir kitabını aldım. Şimdi aldıklarıma geçiyorum zaten buradan. O da Boulder. E, bu kitap. E, Eva Baltasar'ın çok sevilen kitabı. Geçen yıl dediğim gibi herkes yani yere göğe sığdıramadı bunu. Bu da triptik üçlemesinin ikinci kitabı aslında. Herhalde yakında burada çevirisi gelir mi Can Yayınlarından diye bekliyorum. E, üçüncü kitabını da umarım gelir. E, yani şimdilik ben e, bu hafta Permafrost'u, önümüzdeki hafta da Boulder'ı okumak niyetindeyim. Bakalım bir terslik olmazsa. E, Domingo yeni çıkan Kevin Wilson kitabını göndermiş bana sağ olsunlar. Kevin Wilson'ı biliyorsunuzdur, Fang Ailesi kitabından. Aynı zamanda neydi bir başka çok sevilen romanı ya? Ha, Bir Şey Olduğu Yok var. Dünyanın Merkezine Tünel Kazmak var. E, bu romanların yazarı Kevin Wilson'ın çok okunan, çok sevilen Kevin Wilson'ın son e, romanı Paniğe Mahal Yok e, geldi. Bu da yine bütün listelerde geziniyordu zaten yurt dışında. Çok sevilen bir başka romanı Domingo tarafından Türkçe'ye çevrilmiş nihayet. Can Yayınları'ndan bayağı merak ettiğim Orta Doğu Edebiyatı'na eğer ilgi duyuyorsanız e, enteresan bir metin Erkeksiz Kadınlar. Eren Cendey'in paylaşımından gördüm bunu, çok severek e, övgüyle bahsediyordu. Hemen aldım. Bunu da bu hafta ya da önümüzdeki hafta okumak istiyorum bir an önce. E, oldukça ilgimi çekiyor. E, bunu daha önce göstermiş miydim? Ben kendim de aldım galiba bunu ama e, Holden'imiz de göndermiş sağ olsun. Aşçı. Holden'in bu Kuytu serisini çok seviyorum. Bu da üçüncü kitabı. E, Harry Kessling'in, Kresling'in kitabı. Bunu da İpek Dadakçı okumuştu ve çok sevmişti. Çok güzel yorumları vardı. Bir araya sıkıştırmak niyetindeyim ama bu Holden'in Kuytu serisine bir türlü başlayamadım. İş Bankası Yayınları'nın yine çok sevilen, çok övülen son yayınladığı kitap Çalınan. Kuzey Avrupa Edebiyatı zaten seviyorum. Bu da İsveç'i merkez alan, e, mesken tutan bir roman. E, o açıdan da ilgimi çekiyor. Bir başka bayıldığım yazarın son kitabı yayınlandı. E, Empüsyon.
E, Olga Tokarczuk'tan bahsediyorum. İşte Sür Pulluğunu Ölülerin Üstüne çok sevilen bir romanı, benim de bayıldığım bir romanı. Başka kitapları da var. Türkçe'de yayınlanmış olan Timaş'tan üç kitabı daha var. Daha önce çıkmış olan. Bu da son romanı. Yani yayınlanmış olan son romanı bizde. Yine büyük bir merak içindeyim bu kitapla ilgili. Bir an önce de okumak istiyorum. Olga, Olga Tokarczuk biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülü de aldı birkaç yıl önce. iki bin on sekizde almış. Lehçe aslından çevrilmiş. Bu kitabı da merakla okumak niyetindeyim yakın zamanda. Şu var, bir de bu imza gününe gelen bir hanımefendinin hediyesiydi. Çok teşekkür ederim. New York'tan e, gelmiş. Beni takip ediyormuş. E, Strand'e girmiş ve bana hem bir kitap e, şeyi almış. Kitap kılıfı gibi bir şey Strand'ın. Hem de Patti Smith'in Devotion kitabını almış. Çok sev- sevindim. Çünkü bizde galiba çevrilmedi. Bu çevrildi mi emin değilim. Çevrildiyse eğer yorumlara yazarsanız sevinirim. E, Patti Smith hepiniz gibi ben de okumaya bayılıyorum. Böyle son gelen gidenler ve okuduklarım gibi. Okumayı planladığım bazı başka kitaplar var. Onlar da şurada bir yığın halinde duruyor. Bu ara e, bunları da okumak niyetindeyim. Cumartesi günü Ankara, pazar günü İzmir. Bakalım neler yaşanacak, neler olacak. Biz Ankara'ya gidiyoruz. Yeterince hızlı değil bu tren. Bu Ankara Eskişehir arasında mı hızlanıyordu?
Her şehir içinde. Her şehir içinde vagon küçük. Şeyi anlatıyoruz romana. Roket moduna alma arabayı, hızlı gitmeyi. Şehir içinde yapamıyoruz.
Sayın yolcularımız,
Sadece Çeşme'de.
Bak, bu Bostancı.
Bostancı istasyonuna yaklaşıyoruz. Trenimizin bu istasyonda duruş süresi bir dakikadır.
Görüşürüz. Kaç, kaç saat sürüyor?
Trenden ayrılırken eşyalarınızı kontrol ediniz, eşyalarınızı trende unutmayın.
Oha. Şey kaç saatimiz var? Hı?
Dört buçuk.
Güzel. Haydi iyi yolculuk.
Hiç de heyecanlı görünmüyor.
Ne izlediğimi de gizliyorum.
Çektim onu en başta.
İndik. Hadi yallah. <laughs> Ya Ebru Hanım ve Demir inanılmaz bir durum. <laughs> Burada karşılaştık.
Video video.
Bir şeyler atıştırdık biz. Şimdi de kitap evimize gidiyoruz yürüyerek ya. Böyle bir şey olamaz. Bu Ankara'da her, her yerin birbirine inanılmaz yakınlığı ve çok kolay taksi bulabilme e, sorunu resmen. Sorundur bu. <laughs> Çok rahat taksi bulabilmek bir yerde.
Kendi imzamıza yürüyerek gidiyoruz ya. Harika bir şehir. <laughs>
Gelmenize çok sevindim gerçekten ve takip ediyordum zaten sizi sosyal medyadan da, YouTube'dan da kitap önerinizi çok seviyorum ve kitap yazmanızı çok sevindim.
Ya sevdiniz mi?
Evet, çok sevdim.
Çok sevindim.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Nasıl oldu ya? Vay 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 vay. Bu ne rezalet ya.
Fenerbahçe bir, Beşiktaş sıfır.
Ben Beşiktaşlıyım bu arada Ada.
Ben Fenerbahçeliyim.
Kovulduk o zaman ikimiz de. <laughs> Ya bu ne ya böyle? Ya inanılmaz.
Stand-up öncesi moralimi bozmak istemem ama.
Toksik, toksik turne arkadaşı istemiyoruz. Saçma. Mustafa. İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Müsaitseniz şey imza atsam olur mu?
Tabii, evet.
Ya bir şey olursa söyleriz.
Direkt şeye geçebilir miyiz salona sence?
Şu an dolu çıkmak üzereler.
Ne varmış?
Daha bitmemiş.
Film mi?
Hiçbir fikrim yok. Dantelini bize göstermek ister misin?
Dantelli değil öncelikle.
Neyle?
Yani transparan şeyde.
Yırtıklı. Spoiler mı oluyor ama stand-up'ta ilk?
<laughs> Evet. Ee, kamera arkası çekilen ünlü gibi. <laughs> Ölü yaşlığın.
A kind of. <laughs>
Çok tatlısın.
Siz de öyle efendim.
Ay. Nereleri geziyor bu? Her yeri geziyor mu? Öyle mi? Evet, bence de. Ne oldu? Hiçbir şey göremedim. <laughs> Ya ne oldu? Girdiniz mi salona? Neler yaşıyorsunuz? Az bana haber verin.
Bir nakarat kısmı var. Beraber söylememizi.
Nasıl geçti? Şurada.
Müthiş. Çok çok eğlenceli. Ay, Ankara serisinden korkuyordum.
Ah.
Beğenileri, çıtaları çok yüksek diye. Beni de sevdiler. <laughs>
Ankaralıların birbirine hitap cümlesi ne?
La.
Doğru ama aslında şu an artık gençler hocam.
Hocam mı?
Abi deriz ya, abi şunu versene.
Aa, bana bugün üç kez falan hocam dendi.
Hocam. O, o bu yüzden hocam deniyor. Bizim abimiz onların hocamız.
Aa.
İyi geceler.
İyi geceler aşk.
Of of of. Geldim ha bu otel odama. Uzandım yatağıma. Yorgunluktan öleceğim şimdi. Sabah yedide mi? Galiba yedide uyandım ya da yediye çeyrek kala filan. Tren yolculuğu, üstüne otel eşyalarımızı bırakıp hızlı bir yemek, üstüne üç saat imza günü ki yani çok güzeldi ama çok uzundu. Ee, ve insanlar da bekledi saatlerce diye gerilimden öldüm. Üstüne de e, yine bir saat dinlenip duş alıp bilmem ne tekrar sahne, stand up ve çok güzel geçti. Çok eğlendim. Herkes de çok güldü, çok eğlendi gibi geldi yani bana, bilmiyorum. Öyledir umarım. Çok hoştu. Şimdi birkaç saat uyuyup sabah uçağıyla İzmir'e ve yine stand up var. Sonraki gün imza günü, sonraki gün yine stand up. <laughs> İnanılmaz bir hafta, ne oluyor? Ay götümü kaşıyorum arkadaşlar, kusuruma bakmazsanız şu an. <laughs> Çok güzel. Mutluyum. Keyfim yerinde. Sizde ne var ne yok. Yarın yayınlayayım bu videoyu diyorum. İnşallah yeterince şey çekmişimdir. Söyleniyorsunuz bir de ayıptır. Şu halime bak. <laughs> Ne alaka, çekme bize ne?
Ne yapıyorsun? Bu nasıl bir görev aşkı?
Kapanışımızı yapalım. Vallahi şey video, video bağlıyorum. Ee, vlogumuzu. Pazar günü insanlara vlogumuzu yetiştirmek için çabalıyorum. Şimdi şey yapacağım. E, otelimize gidince yerleşeceğim. Son okuduğum ve bitirdiğim iki kitabı anlatacağım ve videoyu kapatacağım. Çünkü uçakta bitiririm bu iki kitabı. İkisinin de sonundayım. Hmm, öyle devam ederiz be adacığım.
Herkesin adına bir yorumum var. Bunu koymak zorunda değilsin.
Buyurun.
Beyefendi iki kitabı aynı anda okuyamazsınız ya.
O üç dört kitap aynı anda okuyan var ya. Mesela bir kurgu dışı, bir bilmem ne, bir öykü, bir roman aynı anda okunuyor.
İnanamıyorum. Helal olsun diyorum.
<laughs> Çok komiksin. İzmir'e gidiyorum.
İzmir'imize geldik, oturduk, beslenme alışkanlıklarımızı gözden geçirdiğimiz için <laughs> sağlıklı gibi bir şeyler söyledik. Ee, odalarımıza gideceğiz, biraz dinleneceğiz. Sonra ben belki kitap fuarını şöyle bir turlarım derim. Ama emin de değilim çünkü altıda da İstinye'ye gitmemiz lazım değil mi? Provaya.
Evet.
Bakacağız. Permafrost'un son sayfalarındayım. Çok güzel.
Bu akşama bitecek mi o kitap?
Birazdan biter. Hakkında konuşurum. Bu videoyu da böyle bitiririm.
Diyorsun.
Bugün kitap fuarının son günü olduğunu öğrendim. Ve yani olacak iş değil bu. Ben yarın gündüz gelirim demiştim ama bakın şu an neredeyim. Hehehehe. Of, çok büyük ve çok güzel görünüyor. Bütün yayın evlerinin standları var ama çok ilginç bir şey göremedim ya. Biraz galiba son gün diye toplanmış önemli ölçüde. Sahafların olduğu tarafa geldim. Şimdi sahafları gezeceğim. Oradan bir şeyler çıkar belki. Bakın sahaflar böyle daha ahşap küçük odalarda. Diğerleri böyle büyük beyaz çadırlar yayın evleri. Evet, çıkıyorum fuardan. Güzel. Ee, bir birkaç tane bir şey aldım. İlginç bir iki bir şey. Zaten yani bavulum doluydu. Artık olduğu kadar. Patlatıldı. Can veren uçak balonuna da gözlerim dolamaz be. Hadi bakalım bugün bit ya bugünün bitme vakti gelmiş. <laughs> Evet, bu videonun sonu için e, geldim otel odama. Tıpkı söz verdiğim gibi oturdum, kuruldum. Hem şu fuardan bir iki bir şey aldım hem de şu son iki kitabı anlatayım size. İkisini de az önce tamamladım. İlk olarak The Details'dan bahsetmek istiyorum. Ia Genberg e, olarak okunuyor. Genberg hatta böyle bir tuhaf. E, İs- İsveçli bir yazar. E, bu dördüncü romanı kendisinin ve çok sevilen son romanı. İşte Booker ödülüne aday, Uluslararası Booker'a aday. Önümüzdeki günlerde kısa listede var kendisi. Kazanacak mı kazanmayacak mı anlayacağız. Fakat çok çok güzel bir roman bu. Dört ayrı karakterin üzerinden e, yazar karakterimizin, yani daha doğrusu ana karakterimizin e, hatıraları üzerinde gezinen çok güzel bir roman. E, bu hatıraların her biri tek bir kişiyi merkez alıyor ve işte bazen bir arkadaşı, hatta e, böyle bir Afrika gezisi sırasında bir sinek ısırması tarafından enfekte oluyor işte ana karakterimiz ve evde aslında yatıyor ve işte bir grip yaşıyor. Onun onun üstesinden gelmeye çalışıyor ve burada hatıralarına gömülmeye başlıyor. Bir arkadaşını hatırlıyor, sonra başka bir arkadaşını, sonra eski bir sevgilisini ve en son annesini. Bu insanların kendi belleğinde oluşturduğu anılar ve anekdotlar ve bu karakterlerle yaşadığı bazı durumları okuyoruz. Yani çok etkileyici. Aslında küçücük kendi halinde ve böyle slow burn denilen yavaş yavaş böyle deri altına işleyen E, yavaş bir anlatım olmasına rağmen e, son derece etkileyici bir romandı. Çok sevdim. Yani ödül de kazanırsa Booker'ı gayet mutlu olurum açıkçası. Yerli bir e, yayıncı tarafından alındığını da öğrendim bu arada bu kitabın haklarının. Bildiğimiz bayağı büyük bir yayın evi tarafından alınmış. Türkiye'de de yakında çıkacak demek oluyor bu. Türkiye'de yakında çıkmış bir kitapla devam edeyim. Eva Baltasar'ın Permafrost'u. Bu da işte bahsettim bu videonun başlarında çok merak ettiğim bir e, kitaptı. Bu da bir üçlemenin ilk kitabı zaten, Triptik üçlemesinin. E, Eva Baltasar'ın böyle e, yani otokurmacaya yakın bir dilde e, kendi hatıralarıyla bir yandan da işte bunların tamamen dışında e, bir yerlerde kurmacayla flört ettiği e, romanı böyle otuz yedi bölümden oluşuyor aslında, kısacık bir roman olmasına rağmen ve her bölümün ayrı bir vuruculuğu nasıl olabiliyor anlamış değilim. E, aslında birbirini takip eden olaylar da söz konusu ama burada da genel olarak bir anımsama, bir hayatın izlerini takip etme üzerinden okuyoruz bu romanı. Zaten benim en sevdiğim tür sanırım aşağı yukarı bu tür oluyor. Kendim de bu türde şeyler e, hep aklıma geliyor. Hep bu türde kurmacalarla e, ilgilendim eskiden beri aslında. Galiba zihnimin bir tarafında. E, o yüzden beni ekstra sarstı. Ee, özellikle böyle cinselliğin keşfi ve sonrasındaki karşılaşmalarla ilgili bir hayli sert e, bazı detaylar var. İşte bazı tetikleyici unsurlar bu kitapta da mevcut. E, o yüzden böyle biraz e, özellikle kadın olma tecrübesi, kadın bedeninde var olma tecrübesi üzerine e, çok e, başka yerlere götüren bir kitap e, insanı. O yüzden oralarını tam olarak tecrübe edemediğim için söyleyemeyeceğim ama E, o açıdan okumayı da, öyle bir gözle okumayı da çok isterdim bu romanı gerçekten. Ben çok etkilendim. Hemen Baldur ile devam edeceğim bir sonraki kitabıyla kendisinin bu üçlemenin. E, çok çok sevdim. Eğer gözünüzden kaçtıysa, çünkü Can Yayınları böyle ayda on kitap falan e, yayınlıyor bu aralar. Ama gözünüzden kaçtıysa eğer bir bakmanızı öneririm. Çok sevdim bu iki kitabı da. E, birkaç tane de yeni kitap var aslında taze taze yayınlanmış olan. İlk olarak The Overstory'den bahsetmek isterim. Her Şeyin Hikayesi. Kıvanç Güney'in Türkçe çevirmesiyle nihayet yayınlandı. İthaki, İthaki Modern serisinden yayınlandı. Richard Powers'ın bu kitabı kendisinin on ikinci romanı. Artık almadık ödül bırakmadı dünyada. Pulitzer, Pulitzer ödülü de bunlardan biri. Pulitzer'in kurgu ödülünü aldı iki bin on dokuzda. iki bin on sekizde yayınlandı. Bizde de nihayet Türkçeleştirildi. Çok merak ediyorum, çok heyecan içindeyim bu kitapla ilgili. Amerika Edebiyatı, Çağdaş Amerika Edebiyatı'nın en iyi metinlerinden biri olduğu söyleniyor. Vallahi gerçekten çok merak ediyorum. Yaklaşık altı yüz sayfalık bir kitap, bir hayli kalın ve okuması insanın gözünü korkutan kitaplardan biri ama içine dalınca da inanılmaz bir tecrübe sizi bekliyormuş. Çok merak ediyorum. Hans Fallada'nın öykülerinden oluşan, daha önce Türkçe'de yayınlanmamış olan Kendinden Kaçamayanın Öyküsü adlı kitabı Şimdi fuardan aldım. Taze taze çıktı bu Sel Yayınlarından. Hans Fala'nın öykülerini okuma tecrübesi başlı başına çok heyecan verici geliyor açıkçası. O yüzden bayağı merak ediyorum bunu da. Ve dün Ebru Hanım, Ebru Aykaç hiçbir buluşmamızda, görüşmemizde eli boş gelmediği gibi dün gösteriyi izlemeye geldi Ankara'da. Ve beraberinde de bu İş Bankası Kültür Yayınları'nın Modern Klasikler serisinden çıkan en son kitabını getirmiş bana. Ivan Bunin'in Soho, Sohodol Köyü adlı bu yeni çıkan kitabını. Çok teşekkür ederim kendisine. Bu da işte modern klasiklerden taze taze çıktı. Görmüşsünüzdür muhtemelen. Bir de e, dört tane kitap buldum sahaflar kısmında fuarın. Bir tanesi daha bugün bakıyordum. Siren'in ta ne zaman yayınladığı bir kitaptı ve yani hiçbir yerde de yoktu. Bu nadir kitaba bakacaktım ama ondan önce fuarda karşıma çıktı. Donald Berthelm'in Pamuk Prensesi, yetişkinler için postmodern bir roman diyor. Pamuk Prenses'e takla attıran bir romanmış bu. Ta ne zaman Siren'den yayınlanmış, yani tarihine bakayım. Aa, içinden bir şeyler çıktı. Ha, iki bin dokuzda yayınlanmış. Bu arada içinden bayağı kişisel notlar çıktı. Ve kapağında bir yazı. Eyvah eyvah. Bayağı kişisel bir şey. Ve bir de mektup. Abla. Aa, hay Allah. Enteresan. Neyse. Ee, bakacağım bu kitaba. Şimdi bir etkilendim. Böyle şeyler çok çarpıyor beni. Ee, bir de Ethan Hawke'un e, bir kitabını buldum. Ee, çok sevdiğimiz oyuncu Ethan Hawke'un Şövalyeliğin Kuralları adlı kitabı. Ee, bu kitabı ta ne zaman yine Doğan Kitap'tan yayınlanmış. E, şimdi son romanı da bir hayli konuşuluyor, okunuyor filan. Ee, ben bu kitabının Türkçe'de yayınlandığından bile haberdar değildim. iki bin onda çıkmış Rules for a Knight. Ee, bizde de sanırım iki bin on yedide evet basılmış. Hiç bilmiyordum. Bunu hemen okuyacağım. Aşırı merak ettim. Ethan Hawke'u yazar olarak da ilginç buluyorum. O yüzden bakacağım. Calvino'nun Can Yayınları'ndan çıkan bu baskısını buldum. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcunun. O yüzden çok tatlı geldi. Hemen aldım. Bir de yine Can Yayınları'nın bu eski baskılarından Camilo Jose Cela'nın Pascal Duarte ve Ailesi adlı kitabını aldım. Bu yanılmıyorsam Jaguar'ın yan yayın evi Olvido yayınlarından çıkan kitaplardan biriydi. Yanlış hatırlamıyorsam ama Can'dan vakti zamanında yayınlanmış olan versiyonunu da aldım. Yani bulunsun istedim. İşte son okuduğum iki kitap ve diğer yeni gelenler de bu şekilde. Bu videoyu artık noktalıyorum ve hızlıca kurgulayıp yayınlıyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bu hafta bende bunlar oldu. Sizde neler oldu? Bu arada izlediğim şeyler de var ama onları da bir araya sıkıştırırım. Görüşmek üzere.